Merhabalar, ben veteriner hekim Aysu Yedirenk. Bugün size siyah renk cinsiyet bağlantılı civcivler ve dişi tavuk üretiminden bahsedeceğim. Cinsiyet bağlantılı civcivler, cinsiyetlerine bağlı alt renklendirmeye sahip yavrular üretmek için bilinen genlere, genellikle belirli tüy rengi genlerine sahip ebeveynler kullanılarak yetiştirilir. Bunlardan çıkan civcivlerde erkekler bir renkte, dişiler başka bir renkte olacaktır. Veya tek renk görünse bile erkek ve dişileri kafalarındaki izlerden anlamak mümkündür. Cinsiyet bağlantılı civciv yetiştirmek için bilmeniz gereken genetik Z kromozomu mavi, W kromozomu ise pembe renkte gösterilmiştir. Bu, dişi piliçlerde Z kromozomunun her zaman baba tavuktan, W kromozomunun ise her zaman anne tavuktan geldiğini hatırlatır. Tavuk kromozom genleri Z ve W. Tavukların genleri insanlardan farklıdır. İnsanlar X ve Y kromozomlarına sahipken tavukların Z ve W kromozomları vardır. Horozlar, erkekler ZZ iken piliçler, tavuklar, dişiler Z ve W'dir. Tavukların, dişilerin yalnızca bir Z kromozomuna sahip olabileceğini ve bunun her zaman babasından geldiğini, tek W geninin ise her zaman annesinden geldiğini bilmek önemlidir. Bu nedenle civcivlerin doğuştan cinsiyetlerini renklerinden anlaşılmasını sağlayan cinsiyet bağlantısı meydana gelmektedir. Baş noktalarından, kafa lekelerinden anlamak. Cinsiyet bağlantılı civcivleri yetiştirirken bazı tarifler kafa lekeleri olan erkekler üretir. Bu, bir civcivin kafasının üstünde veya arkasında farklı renkli bir tüy parçasını tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Kafa lekeleri genellikle açık sarı beyaz veya sarı renklidir ve siyah, mavi, sincap kahverengisi, kırmızımsı veya altın renkli civcivlerde görülebilir. Açık sarı civcivlerde kafa lekeleri olması mümkündür. Ancak bunları görmek çok zordur. Bu durum, özellikle siyah cinsiyet bağlantılı civciv üretiminde çok net bir şekilde görülmektedir. Peki, sex link yani cinsiyet bağlantılı dişileri %100 garantili midir? Evet, siyah cinsiyet bağlantılı civcivler baş noktası sayesinde neredeyse %100 doğruluğa sahiptir. Ancak erkeklerin çok küçük bir yüzdesi sarı yerine açık siyah olarak görünen çok küçük baş noktalarına sahip olabilirler. Bunlara da dikkatli bakınca anlamak mümkündür. Çizgili olmayan horoz, çizgili tavuklarla çiftleştirilmesi. Bu, küçük ve büyük ölçekli yetiştiriciler tarafından kullanılan en popüler kombinasyonlardan biridir. Kuralı takip etmek basittir. Çizgili olmayan, tek renkli bir horoz, siyah, mavi, kırmızı gibi renklerde olabilir, ancak horozlarda beyaz renk kesinlikle baskın olamaz.
Barred Plymouth Rock veya tepeli krem Legbar gibi çizgili tüylü tavuklarla çiftleştirilir. Bu her zaman cinsiyet bağlantılı civcivler üretir. Neden? Çünkü çizgili tüyler için gen yalnızca Z kromozomundadır. Dişi civcivler yalnızca bir Z kromozomu alacağından ve bu sadece çizgili olmayan horozdan geleceğinden, hepsi tek renkli yumurtadan çıkacak ve hiçbir çizgi olmadan tek renkli olarak tüyleneceklerdir. Erkek yavrular ise her ebeveynden bir Z kromozomu miras alacaktır. Çizgili annesinden gelen Z kromozomu çizgili geni taşıyacaktır. Erkeklerin tümü baş noktalarıyla, yani beyaz kafa lekeleriyle yumurtadan çıkacak ve yetişkinliklerinde çizgi desenli olarak tüylenecektir. Bu eşleştirme siyah cinsiyet bağlantılı civcivler yaratır. Siyah cinsiyet bağı, kuluçkahaneler ve üreticiler tarafından kullanılan popüler bir üreme tarifidir. Burada çizgili olmayan bir horozu çizgili bir tavukla çiftleştirme yöntemi uygulanmaktadır. Örneğin, kuluçkahaneler genellikle Rhode Island Red veya New Hampshire Red horozunu çizgili Barred Plymouth Rock tavuklarıyla çiftleştirir. Yavruların hepsi siyah tüylerle yumurtadan çıkar, bu yüzden siyah cinsiyet bağı adı verilir. Ancak erkekler çizgili olur ve başlarında beyaz noktaları olur. Dişilerin tek parça siyah başları olur. Civcivler tüylerini döktükçe, erkekler tüylerinde biraz kırmızı sızıntı ile siyah ve beyaz çizgili olur. Dişiler tek parça siyah tüy döker. Genellikle boğaz ve veya boyun bölgesinde biraz kırmızı tüy olur. Bu Türkiye'de Ataks tavuğu olarak da bilinen Black Star isimli türün ortaya çıkma kombinasyonudur. Sağdaki erkek civcivdeki çok büyük ve belirgin baş noktasını görebilirsiniz. Ayrıca erkekler daha büyük başlı, dişiler ise erkeğe kıyasla daha küçük baş boyutundadır. Çoğu erkek civcivin aynı tür melez dişi yumurtadan çıkan yavrularından daha büyük başları vardır. Birçok Red Sex Link çaprazlaması, altın kahverengi tonlarında dişi civcivler üretirken, sarı beyaz renkli erkek civcivler üretir. Red Sex Linkleri, yani kırmızı cinsiyet bağlantılı civcivleri birbirinden ayırmak genellikle kolaydır. Rhode Island, Red Horoz ve Light Sussex tavuk gibi altın renginde kırmızı horozlar ve beyaz ağırlıklı gümüş tonları da olan tavuklar arasında gerçekleşen bir eşleşme kombinasyonudur. Bu Gold Sex Link civciv üretimi örnekleri için daha önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Bir nesil cinsiyet bağlantılı civciv yaratmak için belirli bir renk horozu, belirli bir renk tavukla çiftleştirmeniz gerekir. Cinsiyet bağlantısı yalnızca ilk nesil F1 civcivler için işe yarar. Bu eşleşmeden çıkan civcivleri birlikte çiftleştirirseniz, civcivler iki farklı renkte yumurtadan çıkabilir. Ancak bir rengin civcivleri yarı erkek yarı dişi olur ve diğer rengin civcivleri de yarı erkek yarı dişi olur.
Tüy rengi cinsiyet bağlantısı çiftleştirme yalnızca ilk nesil çaprazlama için işe yarar. Kısaca özetleyecek olursak, siyah Sex-Link civciv üretimi ve özellikleri. Türkiye'de Ataks olarak da bilinen örneklerinden bazılarının yaygın olarak mevcut olduğu siyah Sex-Link tavukları, ticari yumurta ve et üretiminde tercih edilen, genetik olarak belirgin cinsiyet farklılıkları gösteren hibrit türlerden biridir. Bu yöntemde kullanılan ebeveyn ırklar sayesinde yumurtadan çıktıkları anda cinsiyet ayrımı yapılabilir. Bu özellik, yetiştiricilere zaman ve maliyet açısından büyük avantaj sağlar. Siyah Sex-Link civciv üretimi. Ebeveyn kombinasyonu, siyah Sex-Link civcivler genellikle şu ırkların çiftleştirilmesiyle elde edilir. Horoz, Rhode Island Red veya New Hampshire Red. Tavuk, Barred Plymouth Rock. Bu eşleşme, yavruların tüy renklerine bağlı olarak cinsiyet ayrımının yapılmasına olanak tanır. Civcivlerin cinsiyete göre özellikleri, dişi civcivler tamamen siyah renkte doğarlar. Erkek civcivler, siyah tüylerinin arasında belirgin bir beyaz baş noktası bulunur. Bu ayrım, kuluçkadan çıkan civcivlerin kolayca sınıflandırılmasını sağlar. Böylece yumurtacı veya etlik olarak yetiştirilecek bireyler hızlıca belirlenir. Siyah Sex-Link tavuklarının avantajları: Kolay cinsiyet ayrımı. Kuluçkadan hemen sonra dişi ve erkek ayrımı yapılabilir. Bu da yetiştiricilere büyük kolaylık sağlar. Yüksek yumurta verimi. Ataks gibi siyah Sex-Link dişileri, Rhode Island Red ve Barred Plymouth Rock gibi yüksek verimli ırklardan türediği için yıllık ortalama 280-300 kahverengi yumurta verebilir. Dayanıklılık, bu hibritler genellikle hastalıklara karşı dirençlidir ve farklı iklim koşullarına uyum sağlayabilir. Et ve yumurta üretimi, hem yumurta verimi hem de et kalitesi açısından avantajlıdır. Erkekler genellikle et üretimi için değerlendirilirken dişiler yumurta üretimi için yetiştirilir. Sonuç: Siyah Sex-Link civciv üretimi özellikle ticari yetiştiricilik açısından büyük avantajlar sunar. Hem yumurta hem de et üretiminde başarılı sonuçlar elde etmek için doğru ebeveyn kombinasyonlarıyla üretim yapılmalıdır. Genetik olarak belirgin cinsiyet ayrımı sayesinde yetiştiriciler iş gücünden ve zamandan tasarruf ederken daha verimli bir üretim süreci sağlarlar. Hayvancılık alanında daha fazla bilgilendirici videolar için bu videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.